Ha, yürüyeceğim.
Ha, Evet.
Sen kimsin oğlum?
Evet, gayet de yolunda görünüyor.
Allah Allah. Geçmişmiş. He, bu bize go diyen kişiler de. Go, do ya da git.
Esasında terletip karamelize olursa yani herkese bunu söyleyelim.
Tamam tamam. Herkes de bir şey yazıyor.
Katman katman gül açar önünde.
Sen teyze değilsin, daha nasıl bunu kullanırsın?
Beni öpüşün var ya.
Aa, çıktık. Kapıdan çıkarsak ne olur?
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç kimseyi.
Çık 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 çık.
Senden başka, senden başka, görmez hiç
Kebap sevmeyen olur mu?
De söylemiyor.
kimseyi.
Tabii ki de ev yaparız.
Ardından güneş var ya.
İşte olur.
Katman katman gül
Nefret ediyor ama yer
Hangi ev yapsam?
açar önünde. Beni öpüşün var
Şefim, beni her gelen şefimize böyle
En sevdiğim ev şu.
ya.
Nereden bu şey geldi sana?
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç
Neden? Bir sebebi vardır.
Benim ailem kebapçı.
kimseyi. Senden başka, senden başka,
Evet, bu.
Ailem kebapçı. Ben de burada
görmez.
Gir.
kebapçı, çok kebap yapamıyorum.
Ardından
Kapımızı da
Kebap yapmayı da çok sevmiyorum.
güneş var ya.
kapatalım.
Yasaklıyorum ama.
Ama aileden bir ilham gelmiş sana sonuçta mutfağa, yemeğe.
Katman katman gül açar önünde.
Ona da gelmemiş.
Beni
Tamam.
Ben çalışmayı seviyorum.
öpüşün var ya.
Evet, peki.
Evet.
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç
Televizyonu bazen böyle yakında arkadaşlar
Beğenmiyoruz.
kimseyi.
İyi, hadi bakalım.
Senden
var
Biz
başka,
böyle.
seviyoruz ama kolay gelsin.
senden başka, göremem ben hiç kimseyi.
Gözü bozuyor. Oo, tatlım bir şey olur. Kapat kapat, ayıp şey bunlar.
Ardından güneş var ya.
Arkadaşlar süreye dikkat edelim. Tamam şefim.
Sonra bir balkona.
Katman katman gül açar önünde.
Buranın balkonu. Oo, şuna bak. Mesela şurada yatıyorsun. Uyandın.
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç kimseyi.
Ama istediğin zaman
Senden başka, senden başka, göremem.
giriyorsun şuraya. Aa, keyfin rahat oluyor yani.
Ardından güneş var ya.
Bizim evde var ya böyle havuz olsaydı.
Katman katman gül açar önünde. Beni öpüşün var ya.
Delirdim ben. Bu ne?
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç kimseyi.
Bir dakika.
Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç kimseyi.
Şuraya geleceksin. Yatacaksın. Şöyle güzelce de
Ardından güneş var ya.
çikolatalı en sevdiğim benim çikolata milkshake.
Katman katman gül açar
En sevdiğim milkshake'ı alacaksın. Çocuğun da şurada yürüyecek. Sen de şurada yazacaksın.
Burada çıkmamız lazım gerçekten.
Aa.
Senden başka, senden
Çünkü daha sonra sıkıntı.
Evet, dert
başka,
Hem biraz sevdiğim yemeklerden bir tanesi.
çekiyorum yani. Ama olur ki şöyle bakarken bir anda düşerse o zaman ne olur?
Benim hamur işi. Bence burada kimse lezzet vermez. Son kaynantılardan kaynaklanıyor. O yüzden kendim yani terimin son damlasına kadar çabalıyorum.
İşte bu olur.
O yüzden koşturuyorum.
O yüzden sessiz olun. Sakın balkondan aşağı atlamayın.
Balkondan.
Neyse kalacağım. Melisa! Efendim. <laughs> Efendim.
Zor bir kaptanlık oldu. Bu oyunu almak zorundayım.
Arkadaşlar ne diyor ya bu?
İkinci haftaya sorunsuz geçmek istiyorum ilk turdan.
<laughs> Melisa dedi, ben de efendim dedim.
Bakalım hayırlıysa geçeceğiz. Artık kısmetimizde, nasibimizde ne varsa onu yaşayacağız ve göreceğiz hep beraber.
Ne yapıyoruz biz, sapık mıyız?
Neyse. Şuraya girersin.
İkinci tura kalmak istemiyorum.
Ha, şurası metrodur.
Çünkü bu hafta kota canavar gibi gene.
Ben ona ilk geldiğimde buraya havuz zannetmiştim.
O yüzden bu yemeği çok hızlı bir şekilde yapıp şefe layık bir yemek çıkarmak istiyorum.
Ve de oraya havuz.
Çünkü
Şefe layık bir
Oradan çıktı.
bizim de aslında
yemek çıkarmak istiyorum.
Demiş.
Kars'ın, karının yemeği. Onlara da yakışacak bir yemek yapmak istiyorum. Hamur işinde de iyi olduğumuzu göstermek istiyorum.
Ne şurada otobüs bekleyeyim bari.
İnşallah bunun için de elimden geleni yapacağım.
Bekliyorum ben otobüs. Otobüs bekliyorum.
Bugün sizlere şef
Bekliyorum. Böyle konuşan bir tane YouTuber kız var.
yöresel bir yemeğimizi yapıyoruz. Güzel bir tabak çıkaracağımı düşünüyorum.
Bekliyorum. Böyle.
Kadın şefleri de burada görmekten çok mutluyum.
Ben de böyle bekliyorum. Neyse. Yandaki evlere baksan. İlk önce şu korku evinden başlamak istiyorum.
Valla mantı benim işim, gayet de güzel gidiyor. Bugün bu oyunu alacağım ve ikinci tura kalmayacağım.
Kapı açıktır.
Yeter artık. Her hafta ikinci tur oynuyorum. Bu oyunda da ikinci tura çıkarsam artık utanayım mı, ağlayayım mı, sızlayayım mı? Odaklandım.
Kapı açık değil ama garaj açık.
Alacağım bunu.
Ben giderim. Tamam. Bu ne? Yerlerde hep kusmuk şey var. Hep değil, tamamen kusmuk şey var.
Valla bildiğim yerdenim.
Kusmuş mu yoksa yine yeşile boyamış?
Çok iyiyim şu an.
Yeşile boyamış. Yok, yabancı yerine yeşile boyamış.
İnşallah bakalım. Yukarı çıkmak istiyorum.
Monster. Çocukların korkmadığı ilk şey.
Yani güzel gidiyorum şu an.
Pray. Aaaa! Öldü kız.
Ha, tanrım şöyle yaptı.
İlk turdan yukarı çıkacağımı düşünüyorum.
Ha?
Hamur işine tabii elim biraz yatkındır.
Tanrım sen mi şöyle yaptın?
Ne?
Tanrım sen mi şöyle
O yüzden
Şuraya.
yaptın?
bu yemeği mükemmel bir şekilde çıkarıp
Sen mi yaptın?
Annem dur, dökülür oradan.
Neyse. Cidden cidden hayır. Bir dakika nereden
Hı.
Neyse.
Yani geldiğince aklı tabii ki
Vallahi
Buraya da zaten hiçbir şekilde girilmez.
de layık gelmiyorum.
Kardeşine niye koymadın?
Yani çok hakim tabii ki
Aa, unuttum valla.
Bitti mi?
bildiğimiz keyifle, zevkle yemek ama Tayfun burada pişer.
O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.